Çok beklettim mi? Okan, beklemek tüm insanlığın ortak derdi. Ve eğer bir şeyi beklemek zorundaysanız bir şeyler de gecikmiş demektir. Bu hafta gecikenleri ve bekleyenleri, yani gecikmeyi inceledim. Okan, ben bir şey buldum. Geçti Bor'un pazarı, sür eşeği Niğde'ye.
Çok beklettim mi hayatım?
Evet, kaç saattir bekliyorum. Bu kadar bekletilir mi ya?
Tam evden çıkıyordum. Telefon çaldı. Konuşmam biraz uzadı. İşte arkadaşlar.
Hep bu bahaneler zaten. Sus olur mu?
Gerçek, vallahi telefon çaldı yani.
Sus!
Neden tartışıyorsunuz?
Ee, biz yedide buluşacaktık.
E saat daha beş.
Dün yedide buluşacaktık.
Nasıl yani, yirmi iki saattir bekliyor musunuz?
Evet.
Neden ki?
Seviyorum çünkü.
Merhaba, ismin ne?
Rıfat.
Rıfat, biraz önce otobüsün peşinden bayağı bir koştun ve yakalayamayacağını anlayınca hiçbir şey olmamış tavrı takındın. Neden?
Ben otobüsün peşinde koşmuyordum ki, spor yapıyordum.
Yapma Rıfat.
Ya tamam, sabah uyuyakalmışım. Otobüsü kaçırdım.
Peki neden hiçbir şey olmamış tavrı takındın ki?
Gecikmeyi kendime yediremiyorum.
Sen bir gecikensin Rıfat, bunu unutma. Geç kalanlar ve geç kalanlarımız. Okan, insanlar geç kaldıkça akıllarına gelen... E- efendim?
Röportaj yapacaktık hani.
Neyle ilgili?
Sevgililer günüyle ilgili.
E, o iki hafta önceydi, geç kaldım maalesef.
Peki sadece okula mı geç kalıyorsunuz?
Evet, normalde çok dakik biriyim ama söz konusu okul olunca hep ilk derslere geç kalıyorum.
Ne zamandır böyle?
Geçen yıl bu zamanlarda başlamıştı.
Okan, şu anda gecikme alanında uzmanlaşmış psikiyatr doktor Muharrem Ovacık'ın yanındayım. Hastamızın şikayeti nedir Muharrem Bey?
Hastamız okula geç kalıyor.
Peki durumu nedir?
Maalesef çok geç kalınmış.
Yapılabilecek bir şey yok mu? İlaç falan yazmıyor musunuz?
Tabii. Şimdi sana bir geç kağıdı yazacağım. Bunu her sabah öğretmenine veriyorsun. Bir ay sonra tekrar gel. Tekrar muayene yapalım.
Gecikme çoğu zaman geciken içinde, bekleyen içinde tam bir dram. Gecikmeler yüzünden her yıl binlerce boşanma, kaçırma ve cinayet vakası yaşanıyor. Ama nasıl erkenlik her zaman iyi bir şey değilse, gecikme de her zaman kötü bir şey değil. Arkadaşlar, bugün burada toplandık çünkü bizler gecikenleriz ve bununla barışığız. Geç kalmak her zaman kötü bir şey değildir. Birazdan bunu kendimize de ispatlayacağız. Bizler Adsız Gecikenler Kulübü'nün üyeleriyiz. Gecikmeyle ilgili size önemli bilgiler vereceğim ama önce birbirimizi tanıyalım.
Ben Simay, yirmi yaşındayım. Okula geç kalıyorum. Ben bir gecikenim.
Ben Gizem, yirmi yaşındayım, işe geç kalıyorum. Ben bir gecikenim.
Ben Rena, yirmi iki yaşındayım. Eve geç kalıyorum. Hatta müsaadenizle...
Otur, otur. E, hatta Osman, Ahmet, Sibel ve Gökçe neredeler?
Onlar gecikecek. Vapuru kaçırmışlar.
Tamam. Üzülmeyin ve şimdi el ele tutuşalım.
Fiesta kondom. Asıl eğlence şimdi başlıyor.
Fiesta'yı daha önce duydunuz mu?
Evet.
Fiesta'nın çok çeşitli kondomlarından size en uygunu hangisi onu biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Fiesta All Night, yani bütün gece. Hayatta her şeye geç kalmış olabilirsiniz ama geç kalmaya geç kalmadınız. Fiesta All Night'ın içindeki özel kayganlaştırıcı jel sayesinde erkeğin dilediği kadar gecikmesi mümkün.
Yani?
Yani artık kimse size geciktiğiniz için kızmayacak. Tam aksine partneriniz o kadar memnun kalacak ki hep gecik daha da gecik diyecek.
Şimdi istediğimiz kadar gecikebilecek miyiz?
Kesinlikle. Bugüne kadar gecikmek için neler yaptığınızı çok iyi biliyorum ama hiçbir işe yaramadı değil mi? Aklınıza kötü düşünceler getirdiniz, heyecanlıydım, konsantre olamadım, kusura bakma, benden bu kadar gibi mazeretler ürettiniz. Hatta beş dakikada Beşiktaş gibi şakalar yaptınız ama artık bunlara gerek yok. Eğer sahaya çıktıysanız bu maçı alın. doksan dakika oyunda kalın. Kesilip kalırsanız maç biter, şampiyonluk kaçar. Artık gecikmek istediğinizde kontrol sizde. Fiesta All Night'la geceleri uzatın.
Hanım merak etme, bu gece geç geleceğim. Eyvallah.
Fiesta kondom. Asıl eğlence şimdi başlıyor.